Herkese merhaba. Ne kadar ilginç video izlerseniz izleyin, mutlaka hayatınızda ilk defa gördüğünüz bir şeyler olacaktır. Mesela on bin tuvaletten oluşan bir şelale ya da fizik kanunlarını yok sayıp tam tur daireler çizen bu yarış arabaları gibi. İlginizi çekti mi? Hadi başlayalım. Hot Wheels oyuncaklarını kim bilmez ki? Belki de dünyadaki her çocuk bu oyuncaklardan en az bir tanesiyle oynamıştır. Arabaların yanı sıra marka harika yarış pistleriyle de tanınıyor. Örneğin çember pistleriyle. Görünüşe bakılırsa bu pistler gerçek hayatta da mevcut. iki bin on iki yılında Los Angeles'ta düzenlenen X Games etkinliğinde Hot Wheels tarihi bir performans ortaya koydu. Bu etkinlik vesilesiyle profesyonel yarışçı Tanner Foust ve Greg Tracy aynı anda gerçek arabalarla tam tur daireler çizdi. Bu gerçekten sağlam bir yol tutuşu. Bu garip yapının ne işe yaradığını tahmin edebiliyor musunuz? Yakından bakın. Bu alet tekneleri suya indirmek için kullanılan özel bir asansör. Dünyanın her yerinde böyle asansörler olsa da Çin en özel olanlarına sahipmiş gibi görünüyor. Hatta burada bir bariyere ve diğer otomatik parçalara sahip olan farklı bir asansör de var. Bu süper kahraman filmlerinden çıkmış gibi görünüyor. Gezegenin dört bir yanını saran robotlar hakkında istediğiniz kadar konuşabilirsiniz. Ancak bazı durumlarda bu robotların geliştirilmesi gerekiyor. Şöyle düşünün, henüz biçilmemiş kocaman bir çilek tarlanız var. Dışarısı anormal derecede sıcak ve sosyal mesafe kurallarına dikkat etmeniz gerek. Hangisi kulağa daha mantıklı geliyor? Bir sürü çalışanı tarlaya toplamak mı yoksa çok güçlü tek bir robotu kullanmak mı? Cevap çok bariz. Hele ki Birleşmiş Devletler'deki Traptic firmasının ürettiği bu robot meyveleri insanlardan çok daha hızlı toplayabiliyorken. Ayrıca hastalık ve tatil izni gibi dertleri de yok. Bu kadın kendini bir helikoptere dönüştürmeye hazırmış gibi görünüyor. Yoksa niye böyle acayip bir alete ihtiyacı olsun ki? Şu anda güzellik sektöründeki yeni bir trende bakıyorsunuz. Bu şey özel bir yüz çalıştırma aleti. Uçlarındaki küçük yuvarlak şeyleri görüyor musunuz? Bu ürün istediğinizde ağırlığı arttırmanıza yarayan farklı renk ve türdeki ağırlıklarla birlikte bir set halinde geliyor. Geliştiricilerin iddiasına göre eğer günde iki kez ve otuz saniye boyunca bu egzersizi yaparsanız botoksa ihtiyacınız kalmayacak. Eğer bu gerçekse estetik cerrahları bundan pek memnun olmayacaktır. Ekim ayı geldiğinde dünya genelinde bal kabağına olan talep artar. Bal kabakları daha çok Cadılar Bayramı dekorasyonu olarak ve kek yapmak için kullanılır. Ancak Kanada'nın Nova Scotia vilayetinde insanlar daha ilginç bir fikir bulmuşlar. Burada yetişen bal kabakları öyle büyük ki onları tekne olarak kullanıyorlar. Yerliler yüzlerce kilo ağırlığındaki bal kabaklarını alıp içlerini temizliyor. Ardından küreklerini alıp arkadaşlarıyla birlikte açılıyorlar.
Ve bu bahsettiğimiz etkinliği yalnızca bir grup çılgın insan gerçekleştirmiyor. Windsor kentinde her yıl bal kabaklarından yapılan teknelerle yarışlar düzenleniyor. Bu etkinliğe gelen yüzlerce insandan bazıları yarışlara katılıyor, bazıları ise yalnızca etkinliği izliyor. Bir düşünsenize, bu teknelerden bazıları neredeyse yarım kilo ağırlığında oluyor. Ayrıca burada motorlu bal kabağı tekneleri de mevcut. Ancak yenilebilir olan bal kabakları genellikle herhangi bir şeye ihtiyaç duymadan su üzerinde yüzebiliyor. Arka bahçeye kurulmuş bir kuş evi çok da şaşırtıcı bir şey sayılmaz. Ama bunun yerine gerçek bir arı kovanı olduğunu düşünün. Hem de evinizin içinde. Aslında bu göründüğü kadar zor değil. İşte kendiniz görün. Bu Hollanda'da tasarlanmış bir mini ekosistem. Tek yapmanız gereken kovanı arıların girip çıkabileceği şekilde bir pencereye yerleştirmek. Gereken diğer her şey zaten kovanın içinde mevcut. Siz sadece arkanıza yaslanıp lezzetli el yapımı balınızın hazırlanmasını izleyin. Size de bütün banyo topları pembe renkli olmalı ve lavanta gibi kokmalıymış gibi mi geliyor? Oysa korku filmi severlerin de rahatlamaya ihtiyacı var ve bunu doğru aksesuarlar kullanarak yapıyorlar. Endişe etmenize gerek yok. Bu gerçek kan değil. Yüksek ihtimalle bu toplar ahududu ya da ona benzer bir şey gibi kokuyorlardır. Bunun pek farkında olmasak da çevremizdeki her canlı taze suya bizim kadar ihtiyaç duyuyor. Hatta karıncalar gibi en küçük hayvanlar bile. Birinin çekmeyi başardığı şu inanılmaz videoya bakın. Karınca susuzluğunu gidermeye çalışıyor. Bazı deneyimsiz turistler Eyfel Kulesi ya da Kolezyum gibi en bilinen yapılardan ölümüne sıkılmış. Bu yüzden daha alışılmadık yerlerin peşindeler. Örneğin Çin Foshan'daki bu şelale. Ama hemen ön yargılı olmayın. Bu gerçekten sıra dışı bir şelale. Bu şelale on binlerce kullanılmış tuvaletten, lavabodan ve pisuardan oluşuyor. Sonuç olarak yüz metre uzunluğundaki ve beş metre genişliğindeki bu duvar ortaya çıktı. Turistleri çeken bu ilginç yerin bir anlamı var. Çin'in Foshan kenti porselen ürünleriyle ünlü. Özellikle de porselen klozet üretimleriyle biliniyorlar. Hal böyle olunca seramik sanatçısı Hui Hua'nın neden bu nesneleri seçtiği açıkça anlaşılıyor. Tahta parçalarından heykeller yapabileceğinizi söyleseydik aklınızda ne canlanırdı? Muhtemelen aklınıza komik bir şey geliyordur ama kesinlikle böyle bir şey düşünmemişsinizdir, öyle değil mi? Şu anda heykel yapmak için tamamen benzersiz bir stil geliştiren Gil Brevel'ın inanılmaz eserlerine bakıyorsunuz. Gil, sıra dışı malzemeler kullanarak insani ifadeleri yansıtmasının yanı sıra eserlerini öyle bir şekilde renklendiriyor ki bunlar gerçek nesneler yerine Avatar filminden çıkmış fantastik karakterler gibi görünüyorlar.
Hayatınızda suyu seven kaç kedi gördünüz ya da yüzmeyi seven? Soruyu daha da zor bir hale getirelim. Köpek balığı yüzgeçli bir can yeleği giyen ve yüzmeyi seven kaç kedi gördünüz? Eh, en azından bir tanesini görmüş oldunuz. Bu videoyu çeken kişiye söylemek istediğimiz tek bir şey var. Dostum, renklilerle beyazların ayrı yıkanması gerektiğini unutmuşsun. Tamam tamam biliyoruz. Bu adam kıyafet yıkamak için burada değil. Meğer bu çiftliğin sahibi bir nedenden tavuk kümesi kapısının yerine çamaşır makinesi kapısını koymaya karar vermiş. Bilirsiniz, kedi ve köpekler için evlerde bulunan küçük kapılar gibi. İddia ediyoruz ki bu videoda gördüğünüz şeylerin ne olduğunu tahmin edemeyeceksiniz. Ama bu şeylerin canlı olduğunu düşünüyorsanız haklısınız. Bu deniz anası üretilen bir mini çiftlik. Bu videoyu çeken kişi deniz anaları hakkındaki her şeyi biliyor. Ayrıca kendisi Avrupa'daki en büyük deniz anası çiftliğinin de sahibi. Şirket deniz anası yetiştirilebilmesi için özel kitler satıyor. Bunun yanı sıra müşterilerin süreçle ilgili ihtiyaç duyabileceği her tür yardımı da sağlıyor. Eğer böyle bir çaba göstermeye istekliyseniz siz de kendinize bu deniz analarından birini almayı düşünebilirsiniz. Yetişkin bir adamın uzaktan kumandalı arabayla oynaması pek de normal değildir, değil mi? Ama söz konusu uzaktan kumandalı buldozer olduğunda bu tamamen farklı bir olaya dönüşüyor. Görünüşe bakılırsa bunlar gerçekten var. Bu araçları gerçek bir inşaat alanında kullanıp kullanamayacağınızı bilmiyoruz ama biraz eğlence her zaman iyidir. Bunun ne olduğuna dair bir fikriniz var mı? Sizi merakta bırakmayacağız. Karşınızdaki şey bir kan solucanı ve bu garip siyah şeyler de solucanın dişleri. Bu arada bu canlılar yalnızca sıra dışı görünmüyorlar. Aynı zamanda da vücut yapıları son derece garip. Kan solucanları yüksek miktarda bakır içeriyorlar. Bilim insanları bu keşfi yakın zamanda yaptı ve ilk kez yaşayan bir organizmada bakır temelli biyomineralizasyon süreci gözlendi. Bunda ne var diye düşünüyor olabilirsiniz. Ancak öyle görünüyor ki bu araştırma sağlam ve uzun ömürlü yeni maddelerin yaratılmasında bilimin önünü açabilir. Hayır, bu garip bir pervane ya da vantilatör değil. Bu bir projektöre dönüşebilen özel bir pervane. Pervane bıçakları öyle hızlı dönüyor ki insan gözüyle varlıkları fark edilemiyor. Bunun yerine renkli görsellerden oluşan harika bir ışık gösterisi görüyoruz. Ancak evinizde bir kedi varsa bunlardan almayı aklınızdan bile geçirmemelisiniz. Cennet gibi bir sahilde yürüyüp okyanus manzarasının tadını çıkardığınızı düşünün. Sonra aniden kayıp balık Nemo'daki canavara benzeyen bu canlının kumların arasında olduğunu fark ediyorsunuz. Bu da neyin nesi? Bu gerçekten bir fener balığı mı? Ama herkes bilir ki fener balıkları okyanusun derinliklerinde yaşarlar. Fener balıkları hakkında çok az şey biliyoruz. Bunun en büyük sebebi de insanların henüz fener balıklarının yaşadığı derinliklere inemiyor olması. Yine de bu yaratık bir şekilde kendini Kaliforniya'daki Newport sahilinde bulmuş. Bilim insanları da bunun nasıl olduğunu bilmiyor. Ancak Sherlock Holmes'çülük oynamak yerine ellerine geçen bu nadir fırsatı değerlendirip bu benzersiz balık türü üzerinde çalışmak istiyorlar.
Bir saniye durun. Bu cehenneme giden bir geçit kapısı mı? Öyle görünüyor olsa da aslında bu oldukça büyük bir kil fırını. İşte bunlar da o fırında yapılan muhteşem çanak çömlekler. Bir düşünün. Fırının içindeki sıcaklık bin üç yüz dereceye kadar ulaşıyor. Bu gördüğünüz şey bir damla şekilli deniz anası. Bu video çılgın bir profesörün gizli laboratuvarında çekilmiş gibi görünüyor. Siz de bu şeyin kubbe gibi bir şeyin altında duran beyin olduğunu düşündünüz, öyle değil mi? Ama bu doğru değil. Öyle görünüyor ki bu oldukça nadir rastlanan bir deniz anası türü. Beyin gibi görünen şey aslında bu hayvanın iç organları, yani bilinen diğer adıyla gastrodermisi. Hayır, bu sizin hayal ürününüz değil. Bu gerçekten yanan bir su kuyusu mu? Bu tüm fizik kanunlarına aykırı değil mi? Aslında durum öyle değil. Olay şu ki birçok kuyu ve maden ocağı metan ya da hidrojen sülfat gibi yanıcı gazlar içerir. Bu yerler tehlikelidir. Bu yüzden içine girmeden önce açık bir alev lambasıyla kontrol edilirler. İzlediğimiz videoda ise biri muhtemelen kuyunun yakınlarında bir kibrit çakmış.